Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Samsun'dan doğan güneştin, bize umut veren sendin. Yaşayacak devrimlerin, Türk gençliği unutur mu?
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
Masmavi gözlerin vardı, tek aşkın yıldızlaydı, bütün dünya seni saydı. Yolun ilim irfan yolu, kaybetmeyeceğiz onu, Türk gençliği unutur mu?
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.